Arkadaşlar merhaba. Word dosyalarını PDF'ye dönüştürücü bir program. Bunu bugün keşfettim. Word dosyalarının Word'den PDF'ye dönüştürücü dosyamızı buradan dosyalar seç kısmından seçip cihazdan aratarak karşımıza gelen kutucuktan dosyamız, Word dosyamız neredeyse orayı seçip buradan aç konumuna bastığımız zaman Word'den PDF'ye dönüştürücü çalışmaya başlıyor ve Word dosyasının uzunluğuna, kısalığına bakarak birkaç saniye içerisinde otomatik olarak çeviriyor. Ve bunu da bilgisayarımıza indirmek istersek buradan indirin kısmından buraya bastık mı indir diyoruz. Ve buradan bir kayıt oluşturarak indirip bilgisayarımıza kullanabiliyoruz. Veya paylaş kısmından da paylaşabiliriz. Bu işlem maksimum 5 dakika veya Word dosyasının yoğunluğuna bakarak saniyeler içerisinde 1-2 saniye veya 3-4 dakika içerisinde size yazmış olduğunuz Word dosyalarını PDF formatına çevirerek size kolaylıklar sağlıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.